Sebebini bilmiyorum. Ama bugün bir burukluk var üstümde. Kaldıramıyorum. Ağır geliyor biraz. Gücüm yetmiyor galiba. Sabah ezanıyla uyandım bu sabah. Hani dua etmek istedim Yaradanıma. Bir gün olsun bir an benimle anımı yaşasın istedim. Bir an olsun tüm anlar dursun istedim. Bugünü anlamlı kılalım diye. Elimde telefon ve senden gelmesini istediğim mesajı bekledim. İstedim ki eski günler hatırına geçirelim felekten bir gün. Tadalım günün menüsünden. Doyalım birbirimize bir kez olsun. İstedim ki bugün bizim günümüz olsun. Tesadüf işte. Şubat'ın ikinci haftasına denk geldi. Dualarım kabul oldu galiba. Bir an olsun tüm anlar seninle olsun diye bir mesaj geldi senden. Fırladım yerimden öylece. Sevinç çığlıkları beslemiştim dudaklarımın arasında. Onları saldım. Özgür bıraktım sevinçlerimi. Bir an olsun tüm anlarım senin olsun diye yazarken sana uyandırdı annem uykumdan. O an istedim ki bir an olsaydı ve hiç açılmasaydı gözlerim. Ebediyen. Karar verdim. Alışverişe çıkacağım bugün. Gezeceğim mağazaları. Kafamı dağıtırım. Eğlenirim biraz. Değişiklik olur. Ama yok, olmaz. Korkuyorum. Sevgililer günü indirimi vardır her yerde. Gördükçe seni anımsarım. Aklımdan çıkmazsın ki. Sana bir şeyler almak isterim. Ne yakışacağını çok iyi bilirim, bilirsin. Ama veremem ki sana. Kabul etmezsin ki. İstemezsin benden gelen hiçbir şeyi. Diye teselli etmeye çalışıyorum kendimi bugün. En iyisi bugün çıkmamak dışarıya. Hani moralim bozulsun istemiyorum. Görmek istemiyorum el ele tutuşmuş çiftleri. Aşkın kokusunu algılamak istemiyorum. Duymak zor gelir sevgi sözcüklerini. En iyisi evde oturmak galiba. Alırım güzel bir film, izlerim öylece. Tek başıma. Sarılırım kendime. Öperim ellerimden. Nasılsa kokun sinmiştir üzerime. Herhalde eksiklik duymam. Bir olsun yaşarım seni kendimle. Diyerek kandırıyorum kendimi bugün. Her şeyin farkındayım aslında, biliyor musun? Bugün onun kollarına sarılacak bedenin. Teninde onun kokusu olacak. Dudağında dudakları, gözlerinde gözleri. Her anın onunla birlikte geçecek. Sizin gününüz olacak bugün. En güzel aşk sözcüklerini fısıldayacaksınız birbirinize. En anlamlı hediyeleri alacaksınız. Deliler gibi aşık olduğunuzu daha iyi anlayacaksınız bugün. Bir gün önce giydiğiniz tişörtleri vereceksiniz birbirinize. Kokusu sinmiş olacak sevgilinin üstüne. Ve sen bugünden sonra her gün onun kokusuyla uyuyacaksın geceleri.
Elden bir şey gelmez ki. Yarama tuz basmak en iyisi. Daha çabuk iyileşir belki. Söyleyecek son birkaç sözüm kaldı aslında. Ona de ki sana iyi baksın. İncitmesin. Sen her sabah günaydın mesajını beklerdin. Söyle ona seni çok bekletmesin. Sana gelince aşkım. Söyleyecek pek bir şey yok. Sen zaten diyeceklerimi iyi bilirsin. Sen istediğin sürece mutlu olursun. Son dileğim ise sevdiğim, sevdiğinle geçirdiğin sevgililer günün kutlu olsun.